Abi. Voli'yi de izleyeceğim. Voli'yi de izleyeceğim. Durun. Allah.
Kimine paket, hayat kimine bir dal demiş. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar o? Bilen var mı?
Sigara.
Jungle diff demek kısaca. Ben size söyleyeyim.
Bundan sonra Kaan abi mesaj kavurma diyeceğim. Chat güzel diyor bir kardeşimiz. De kardeşim. Al. Bak, Spider-Man figürümüz burada. Marvel tişörtümüz de burada.
Ezreal öldün kanka, haberin olsun.
Böyle duruyorum.
Hop.
Oy. Ohohoy. Ati.
LCS'e göz kırptı Crystal resmen adeta. Hop.
Oh, Zhonya mı vardı?
Ya nasıl dur şeyi bunu nasıl <laughs> Zonya'ya basamadım kanka ya.
Bok gibi oynuyor işte lan!
Mikrofona ne yaptım bilmiyorum. Mikrofon yamuldu bir şekilde.
Oyunda Biofrost vardı ya la. Arkadaşlar TSM kendine yeni bir şey açmış. Tesis açmış. Ne diyorsunuz ona?
Ya çocuk niye bota geçmiyor?
Oğlum Apophis Niski'nin biraz daha böyle toplu kilolu haline benzemiyor mu? Yoksa ben mi böyle algıladım? Oy.
Gelme.
Madness kardeşim, Vayne'e devam ke.
Ultisi yok herhalde onun ya.
Aman.
Zillion ultisi yok.
Aman. Aman. Saça bak. Asıl asıl asıl. Ya bir dakika, benim saçıma laf edenler Doublelift'in saçı hakkında ne düşünüyor abi mesela? Bunu şimdi bana söyleyin. Benim saçıma laf eden kardeşlerim, Doublelift'in saçına da laf edin abi o zaman. Onun da güzel güzel, çok iyi çok iyi çok iyi. Güzel, Doublelift süper, bayağı iyi, güzel saçı. Benim nasıl?
Yeah, Nautilus flash.
Benimki nasıl?
She has flash now.
Kim lan? Oha, Björksen. Abi Björksen'e ne olmuş? Sakalları gidince adam, ilk kez görüyorum sakalsız halini. Ana oğlum gençleşmiş.
Senin saçın daha güzel, yakıyorsun kral. Eyvallah, süper aslan kardeşim.
Bunu alırsam Morde ile beraber bota TP atarsa Morde. Dikkat et kanka. Ultine falan şey yaparsın oraya artık. Tamam, aldım ben bunu ya Eko Tap'ta. Belki yetişirim oraya ama çok zor. Canı çok azalmış Morde'nin. Çok azken atmış canını.
Aha. Oha Ati.
Ulti attıramadan kestirmeye çalışacağım onu. Oo, fena oynamadım ha orayı, değil mi? Ha, Katarina VP Kata.
İyi oynadın.
Buranın kahramanı benim ya. Biz buraya alalım bence.
<laughs>
Rift nerede? Bakmıyorum chat'e. Çünkü beni flameliyorsunuz muhtemelen chatte.
Sanki saçını hiç taramıyormuş gibisin.
Hiç bakmayacağım.
Taramıyorum Strong Arm zaten benim saçım düz olduğu için taramaya gerek yok.
2-3'te bu oyun boyunca chat'e bakmayacağım. Chat'e bakmak yok bu oyun.
Nasıl olsa elo köpeği değiliz. Birileri gibi.
Oy.
Kardeşim selam verdim.
Oy.
Bir dakika. Hakan?
Alo.
Alo, aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Devam, devam.
Kime diyor Taldir'in burada? Birileri gibi elo köpeği değil. Oğlum her videoda Taldir'in birine diss atıyor lan chat. Yoksa ya bana mı öyle geliyor anlamadım. Her ne zaman Taldir'in klibi gelse son zamanlarda.
Bana da böyle hep sana atıyormuş gibi geliyor. Sanki sana diyor her şeyi.
Kanka ben elo köpeği ile uzaktan yakından alakam yok benim.
<laughs> Hadi oynat video.
Ben elo köpeği ile ne alakam var benim Allah aşkına?
Yok bu oyun.
Nasıl olsa elo köpeği değiliz.
Doğru diyorsun.
Birileri gibi.
Oy. Oy.
Bak.
Kardeşim adam Queen Ignite Top oynayıp Elo köpeklerinden bahsediyor yani, anladın mı?
Vur vur, sen kuşsun oğlum.
Berke'ye buradan laf söylerdim ama söylemek istemiyorum.
Maymun. Ne yapabilirsin?
Ama salaksın işte.
Oy.
Senin birazcık beynin olsa gidip o maymun çarı oynamazsın çünkü. O maymun çarı oynamazsın. Azıcık beynin olsa. Ama yok işte. Olmadığı için oynuyorsun o maymun çarını.
<laughs> Oğlum Berke toksik olmuş.
Oğlum adam LoL oynamaktan kafayı yemiş ya.
<laughs> Oğlum Berke efendi <laughs> değil miydi ya? Adam toksikleşmiş.
<laughs> Berke'yi yakında tımarhane ekibine alırız ya 3 ay daha oynarsa, bak ben inanıyorum yani.
Biri kesmek istiyorsun biliyorum. Allah. Ultin yok ki atlamazsın.
Sinirli ya, korona mahvetti herkesi arkadaşlar.
Assassin's Creed izleyenler onun öldüğünü bilir. Bye bye.
Madness 16. Yani Madness 16 abi.
Gel oğlum, Exhaust'um var. Yok mu penta?
Varmış.
Her şey manam yetmez ya.
Liandry's var oğlum sende. %100 aldık ya.
Madness ve Vayne'i.
Ha geldi adamlar, kaç buradan.
Alamayız bari.
Zilin ölecek. Bu ne kanka, bu kadar tank olman.
Gökhan iyi yayıncı oldu ya.
Tamam.
Gökhan
Vayne alıp şov
Tamam.
kardeşimiz Gosu tarzı Vayne
yapıyor.
Tamam.
oynayıp
Tamam.
<laughs> Kamerayı da kapatsa tam.
Tamam. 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 <laughs> Helal kardeşim, helal. İlk kez bok gibi oynamıyorsun vallahi.
Bunu denemeli miyim bilmiyorum ya. Bence MF'in push'u falan var. Denenebilir ya gayet de.
Dene atı ya, ne olacak sanki. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Rezil herif.
Aa çaldı.
Beni kesebileceğini sanmıyorum.
Atakan çık şimdi oradan.
Çok fazla MR var üstümde. Baksanıza vuramıyor bile.
Kanka Ati kilo vermiş ya sanki. Ne diyorsunuz?
Yakışmamış.
Sen ne diyorsun ya?
Çok incecik kalmış bu
Bir daha kes adam abone edeceğim.
Dur, Berke klibi geldi.
arada.
Bakalım toksiklik yapacak mı?
Ama bez atmadım.
Tamam. Tamam ceset.
Ama adam kule altına girip intlemeyecek. Ve gank atmayacak adam. Jungle.
Ah. Lan ya. Ignite'i koysam ölüydü biliyor musun?
Aga be.
Vallahi Ignite'i koysam ölüydü. W ile atlamayı deneyebilir. Geride duralım hafif. Ah! Yuh lan, ama bak bir şey diyeceğim. Şimdi bu range nedir ya? Ben de oynuyorum bu çarı. Ve bunu da söyledim, dedim ki bak W ile atlamayı deneyebilir dedim. Adamı base atmadan kesmem lazımdı değil mi ceset?
Base attın ama.
Yo atmadım. Hızlı base'e gittim. Bu base atmak değil ki. Al kestim adamı. Nerede sabım?
<laughs> Ne? Madness 16 kardeşimiz Vayne'le Gosu misali oynuyor arkadaşlar. Gökhan'ın Vayne'i Krev'de sağlamdı. <laughs>
Pardon. Pardon.
Smite atmayacağım. Tamam güzel. Go abi. Aldık burayı. Dikkat, topu durma, topu durma. Orianna ultisi.
Kim Gold Elo ya Dex? Kim Gold Elo oğlum? Madness Gold değil, adam Diamond 3. Geçen chatine gittim Gökhan'ın. Dedim Valorant'ta Valorant olmuş Gökhan. Neden oynamıyorsun Valorant'ı Valorant olduysan? Diamond 3'e düştüm LoL'de dedi. Ben de dedim ki kardeşim Diamond 3'e düştüğün yeni bir şey değil ki. Sen zaten yıllardır Diamond düştün dedim. Sonra beraber KK atıp yolumuza devam ettik.
<laughs> Gökhan harbiden çıkamıyordu lan.
Tamam, arkayı temizledim. Arkayı temizledim. GG burası.
İyi oynuyordu bu arada.
Evet.
GG burası, temizledim burayı.
Şov yaptığı zamanlar D3'tü adam.
Öyleydi oğlum zaten. Gökhan'ın olayı Diamond.
GG burası.
Tamam. Topa gidiyorum.
Tamam. Rift
Hakan ben bu
Valorant'ta zirvede bıraktı
atma da yeter.
arada bak ben bu arada bir şey tribine girdim ya bu aralar Hakan.
işte. Ha. Ney?
Elo yükselme tribine girdim. Artık elo yükseleceğim. Çünkü böyle şey gibi oluyor.
Ney? Sesin cızırtılı geliyor. Anlamıyorum.
Nasıl oluyor biliyor musun? Elo yükselme tribine girdim diyorum. Artık bir yerlere ulaşmam lazım. Şey misali oldu böyle. Hamsterların koştuğu bir tane böyle yuvarlak şey var ya. Koşar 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 durur. Ama hep aynı yerdedir.
Ha.
O misali gibi olduk, anladın mı? Biraz ilerleme kat etmememiz lazım.
Tamam.
Onun için hem şu anki hesapta lig atlayacağım hem de Unranked'lı Challenger yapacağız abi.
Tamam, benden istediğin ne?
Haber verdim sana bil diye.
He.
Ha.
Yok atmam.
İstersen bir de gel bir de atalım hemen.
Ben öyle şeylere gelemem biliyorsun.
Tamam. Helal.
Tamam. Kaçtım ben. Riskliydi de hallettik.
Bak bir de low HP koyuyorum tamam mı? Bir de hemen patlatıyor sonra.
Tamam.
Değil mi yayında? <laughs>
Oğlum lan jungle oynamak aklıma ne geldi biliyor musunuz? Dur şu klip bitsin.
Ben bu adamı kestim. Ah!
Kanka bak <laughs> jungle oynamak chat nasıl bir şey biliyor musunuz? Closer diyelim ki Diamond Elo olsun. Yayın açıyor olsun.
Olamaz oğlum, jungle adam. Jungle adam nasıl olsun?
Ya tamam. Jungle oynadığımı düşünün benim. Ben yayın yapamazdım oğlum. Kimseye gank atamazdım. Ghostlarlardı, herkes gankten kaçardı. Gelip karşıdaki jungle beni ghostlayıp öldürürdü. Çok böyle yayında oynanmayacak rol ama aynı zamanda da en böyle sağa sola gank atıp aksiyonu bol rol bence.
Kaan, adam ne yapıyor biliyor musun Closer?
Helal.
Pathing'i öyle bir yapıyor ki adam counterlasa bile kaybediyor bu arada yaptığı pathinglerden dolayı.
Ne yapıyor? Hayır, ghostlasa mesela. Şimdi diyelim ki ben NA'de bir tane adamım. Closer'la aynı ligdeyim. Adamı ghostlayacağım. Haritası açık zaten. Artı jungle oynuyor adam. Her yeri görüyoruz yani, baksana.
Oğlum adam mekanik olarak outplay ediyor gelen adamı.
Ha yani adam onun nerede olduğunu bilse de gördüğü anda ölüyor mu zaten, öyle mi diyorsun?
Valla. Oğlum bak mesela Closer'ın oynadığı şampiyonlar Lee Sin, Graves, Ekko, Mekko bunlar ilk level 3'te herkesi yeniyor zaten neredeyse. O yüzden sıkıntı yaşamıyor fazla.
Doğru diyorsun. Graves çok güçlü.
Aa, ne kadar zor oyun ya kanka.
Yok oğlum, mesela Farmer Hero alınca cana kan kusturdıkları da oluyor.
Topa rift atma bak.
Attım attım <laughs> topu attım.
Sejuani alıp 0'a 5 düştüğü oyunlar da
Niye lan?
Kule gitti, kule gitti ama aldık kuleyi.
var. Adam sürekli yakalayıp öldürüyor canı.
Ati kardeşimiz ne yapıyor?
Burayı direkt kazandık bu arada ya. Burayı kazanma ihtimalleri yok.
Of. Aha.
Lan.
Ne oluyor lan?
Ah be, süper.
Az önce konuşan Dozer mıydı lan?
At flash'ı, at at.
Değildi.
Okey.
Sesi ne kadar çok benzettim. DJ arkadaşlar, Techno Music. DJ Rengar misali. Oha.
League of Legends bir yetenek oyunudur arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
AD carry'lerin hayatı. O Cho'Gath'a ne yapacaksın?
Fark eder mi? Onun da üstüne atlayıp kesecek şimdi. Bu böyle bir şampiyon bu.
Adam DJ, yemin ediyorum DJ. Adam sağlam Rengar'mış. Aha.
Ha, skill atmana gerek yoktu kanka.
Sağlam outplay'di bu arada ha.
Ya. Ya bu adam lantern atacak ama bozabilirim belki.
Harbi lan.
Aa, fuck. Ama bu benim hatam ya galiba. Adam kandırdı bizi ya. Fuck.